Arkadaşlar, bugünkü konumuz Atatürk dönemi Türk dış politikası temel ilkeleri. Atatürk dış politikayı milli politika olarak adlandırmış arkadaşlar. Ve milli menfaatlere uygun, milletin yararını gözeten bir temele dayandırmıştır. Şimdi Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkelerini öğrenelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Atatürk'e göre dış politikanın dayandığı temel ilkeler şunlardır. 1. Tam bağımsızlık. 2. Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma. 3. Mütekabiliyet. 4. Gerçekçilik ve akılcılık. 5. Milli menfaatleri esas alma. Ve 6. Barış. Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkelerinden ilki olan tam bağımsızlık konusunu inceleyelim arkadaşlar. Şuraya baktığımızda Atatürk bağımsızlığın siyasi olmadığını, her alanda bağımsızlığın sağlanması gerektiğini Mustafa Kemal şu sözüyle ifade ediyor arkadaşlar. Tam bağımsızlık denildiği zaman elbette siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri, kültürel ve benzeri her hususta tam bağımsızlık ve tam serbestliktir. Bu saydıklarımın herhangi birinde bağımsızlıktan yoksun kalması millet ve menfaatlerin gerçek manada bütün bağımsızlığından yoksun kalması demektir. Bu sözünden de anlaşılacağı üzere Atatürk bağımsızlığın siyasi, sadece siyasi olmadığını, her alanda bağımsızlığın sağlanması gerektiğini vurguluyor arkadaşlar. Baktığımızda buradaki sözünde Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda hani ya istiklal ya ölüm.
Kurtuluş Savaşı'nın parolası bu. Ya istiklal ya ölüm. Burada tam bağımsızlık isteği açık ve net olarak belirtiliyor arkadaşlar. Yine baktığımızda bizim manda ve himayeyi kabul etmememiz, kapitülasyonları kaldırmamız, duyun umumiyenin kaldırılması tam bağımsızlık ilkesine ne kadar önem verdiğimizi göstermektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikası temel ilkelerinden Türk ve dünya kamuoyunu dikkate alma ilkesindeyiz. Nedir? Dayanağı millet olmayan, bak dayanağını milletten almayan hiçbir gücün var olmayacağını düşünüyor Atatürk. Dolayısıyla arkadaşlar yurt gezilerinde Atatürk milletle fikir alışverişinde bulunup onların görüşlerini almaktadır. Dünya kamuoyundaki olan olayları da buna göre değerlendirmektedir. Dolayısıyla uyguladığı dış politikada ülke menfaatlerini ön planda tutmaktadır. Ne diyor bu konuda Atatürk? Dış siyaset bir toplumun iç kuruluşu ile sıkı şekilde ilgilidir. İç kuruluşa dayanmayan dış siyasetler daima mahkum kalırlar. Bir toplumun iç kuruluşu ne kadar kuvvetli, sağlam olursa dış siyaseti de o nispette güçlü ve dayanıklı olur, diyor Atatürk. Atatürk dönemi Türk dış politikası temel ilkelerinden mütekabiliyet nedir? Onu inceleyelim arkadaşlar. Baktığımızda mütekabiliyet ülkenin varlığına ve birliğine yönelecek her türlü düşman tehdidine karşı aynı oranda karşılık vermek anlamına geliyor. Ülkenin Varlığına ve birliğine yönelecek her türlü düşman tehdidine karşı aynı oranda karşılık vermek anlamına geliyor çocuklar. Bu konuda ne diyor Atatürk? Büyük hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Milli siyaset dediğin zaman kastettiğim mana ve anlam şudur. Genel olarak erişilmeyecek hayal, emeller peşinde koşmamak şeklinde ifade ediyor Atatürk mütekabiliyeti. Bununla ilgili bir örnek vermek gerekirse Yunanistan ile Türkiye arasında nüfus mübadelesi ayrı olarak işleyeceğimiz konulardan birisi. Nüfus mübadelesi, yani nüfus değişimi anlaşması. Bu anlaşmaya göre İstanbul haricinde Anadolu'daki Rumlar, Batı Trakya haricindeki Yunanistan'daki Türklerin karşılıklı değişimi söz konusuydu. Yunanistan Batı Trakya'da daha fazla Türk bırakmamak için buradaki Türklere baskı yapıyor, mallarına el koyuyordu. Aynı ölçüde Türkiye'de İstanbul'daki Rumların mallarına el koydu. Dolayısıyla yapılan bu uygulama aynı oranda karşılık vermek anlamına geliyor. Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel ilkelerinden bir diğeri gerçekçilik ve akılcılık. Onu inceleyelim arkadaşlar. Nedir gerçekçilik? Ülkenin içinde bulunduğu mevcut koşullara göre hareket etmek anlamına geliyor. Baktığımızda ne diyor Mustafa Kemal gerçekçilikle ilgili? Büyük hayaller peşinden koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz. Milli siyaset dediğin zaman kastettiğim mana ve anlam şudur. Genel olarak erişilemeyecek hayal emeller peşinde koşmamak.
Gördüğünüz gibi bu sözüyle Atatürk ülkenin içinde bulunduğu mevcut koşullara göre hareket etmeyi vurguluyor. Ulaşılamayacak boş hayaller peşinde koşulmaması gerektiğini söylüyor. Bir diğeri ise akılcılık. Nedir? Zamanın şartlarını iyi kavramak, geçmişin problemlerine takılı kalmamaktır. Ne diyor bu konuda? Akıl ve mantığın çözemeyeceği sorun yoktur. Her işin esas hedefine kısa ve kestirme yoldan ulaşmak arzu edilir olmakla beraber yolun makul, mantıklı ve özellikle bilimsel olması şarttır diyor. Yani demek ki akılcı davranacaksın. Bilimin ışığında hareket edeceksin. Geçmişin problemlerine takılı kalmayacaksın. Hiçbir zaman Atatürk dönemi Türk dış politikasında günün koşulları içerisinde bölgesel ve ulusal düzeyde karşılıklı yarar gözeten Sadabat Paktı ve Balkan Antantı gibi anlaşmalar yapılması o dönemde dış politikada akılcı davranıldığını göstermektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikası temel ilkelerinden milli menfaatleri esas alma maddesindeyiz. Bunu incelediğimizde nedir milli menfaatleri esas alma? Devletler arasında kalıcı dostluklar ya da düşmanlıklar yoktur. Her ülke ulusal çıkarlarının gerektirdiği ölçüde hareket eder. Dolayısıyla arkadaşlar bu bugün içinde geçerli olan bir durumdur. Dost ülke kavramı yoktur. Stratejik ortaklık, yani çıkar ortaklığı vardır. Bu konuda ne diyor Atatürk?
Ben düşündüklerimi önce milletimin arzusunda, ihtiyaç ve iradesinde görmeyi şart sayan ve bunu gördükten sonra ancak uygulamasıyla kendimi vazifeli bilen bir adamımdır diyor arkadaşlar. Bakalım şöyle inceleyelim, nedir bizim milli menfaatlerimiz? Örneğin hakimiyetin kayıtsız şartsız millete ait olması, iç ve dış tehditlere karşı milletin ve vatanın korunması, devletin ve milletin bölünmez bütünlüğü, vatandaşın can ve mal güvenliğinin sağlanması, yurtta barış, dünyada barış prensibine uyulması, toplumda insan hakları ve temel özgürlükler kavram ve şartlarının yerleştirilmesi, milli gelirin sosyal devlet ilkelerine uygun olarak dağıtılması, milletimizin sağlık, eğitim ve diğer hizmetleri tam ve zamanında olması nedir? Bizim milli menfaatlerimizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikası temel ilkelerinden barış ilkesini inceleyelim. Nedir barış? Dış politikada karşılıklılık esasına dayalı dostça bir politika izlemektir arkadaşlar. Ne demiş Atatürk bu konuda? Harp zaruri olmamalı. Öldüreceğiz diyene karşı ölmeyeceğiz diye harbe girebiliriz. Lakin milletin hayatı tehlikeye maruz kalmayınca harp bir cinayettir demektedir Atatürk arkadaşlar. Bu konuda bir örnek vermek gerekirse İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce Atatürk hem ülkenin doğusundaki komşularla hem de batısındaki komşularla karşılıklı saldırmazlık anlaşması, Balkan Antantı ve Sadabat Paktı diye geçiyor. Saldırmazlık anlaşması imzalamıştır. Dolayısıyla Atatürk'ün bölgesel barışa ve dünya barışına verdiği önemi göstermektedir.